Disgrafi nedir? Yazım veya düşünceleri kağıda yazmada zorluktur. Beyin temelli bir öğrenme bozukluğudur. Yazmak için gereken kasların hareketi ile ilişkili bir yazma bozukluğudur. Ellerin, bileklerin ve parmakların küçük kaslarının koordinasyonunu etkileyen bir öğrenme bozukluğudur. Disgrafi tipik olarak genetiktir veya doğası gereği biyolojiktir. Beyin anormallikleri, travmatik beyin yaralanmaları, anormal sinir ve kas gelişimi ve diğer durumlardan kaynaklanabilir. Bozukluk genellikle çocuklar yazı ile tanıştıklarında ortaya çıkar. Disgrafi belirtileri. Anne ve babalar veya öğretmenler, çocuk okulda ödev yazmaya ilk başladığında belirtileri fark edebilir. Peki belirtiler nelerdir? El ağrısına neden olabilecek sıkışık tutuş belirtilerden bir tanesidir. Bir şeyleri kağıda veya kenar boşlukları içinde yerleştirmede zorluk yaşarlar. Yazdıkları yazıları sık sık silerler. Harf ve kelime aralığında tutarsızlık söz konusudur. Kelimeler arası boşluk eşit olmayabilir. Bitmemiş kelimeler veya eksik kelimeler veya harfler vardır. Cümlelerden harfleri ve kelimeleri çıkartırlar. Okunaksız kötü yazıları vardır. Yazarken olağan dışı bilek, vücut veya kağıt pozisyonunda bulunurlar. Yazarken cümle yapısında veya gramer kurallarına uymada sorun yaşarlar. Ancak konuşurken sorun yaşamazlar. Yavaş ve yorucu yazmaları vardır. Yazarken ellerini izlerler. Yazarken kelimeleri yüksek sesle söylerler. Boyama ve çizimden kaçınabilirler. Okul çalışmalarından kaçınırlar. Disgrafisi olan çocuklar kötü yazar olduklarını bildikleri için işi tamamlama konusunda isteksiz olabilirler ve ilgisiz davranabilirler veya bir projeye katılmayı reddedebilirler. Öğretmenler genellikle bitmemiş yazı ödevlerinin teslim edilmediğini, ödev yapmadıklarını ve sınıfta öğrenim konusunda motive veya heyecanlı olmayan öğrenci görürler.
Düşük güven ve olumsuz bir benlik imajı oluşur. Öğrenciler yazma yeteneklerinden ve zayıf el yazılarından dolayı utanabilirler ve gruplar veya çiftler halinde çalışmaya isteksiz olabilirler. Karışık, büyük ve küçük harfler yazarlar. Aynı anda yazma ve düşünme zorluğu çekerler. Garip kalem tutuşları vardır. Aşırı silme yaparlar. Sık sık sözlü ipucuya ihtiyaç duyarlar. Not almada zorluk çekerler. Yazarken kendi kendilerine konuşmaları vardır. Ağlama ve stres, çevresel gürültü veya aşırı aydınlatma gibi çevresel kaynaklar ağlama ve stresi tetikleyebilir. Harf oluşturmada sorun yaşanması hecelemeyi öğrenmeyi zorlaştırabilir. Bu yüzden disgrafi olan çocuk kötü heceleyicidir. Fazladan motor tepkiler olabilir. Örneğin yazı yazarken dilini dışarı çıkarması gibi. Harf ve rakamları ters yazar. Paragraf yazarken düşüncelerin birbirine girmesi mümkündür. Yazı yazmada yaşadıkları zorluğun yanı sıra okul koridorlarında ve teneffüslerde de farklı davranışlar sergilerler. Koridor boyunca ilerlerken duvara sımsıkı tutunma ihtiyacı duyarlar. Oyun alanı gereçlerine tırmanmada zorluk yaşarlar. Tek ayak üstünde durmakta zorluk yaşarlar. Sıralarında otururken masanın üzerine uzanır ve öne doğru sarkar ya da sandalyelerinde kambur otururlar. Kalemlerin ucunu sürekli durmadan kırarlar. Görsel ve uzamsal ödevleri sağlam bir şekilde yerine getirirler. Harfin doğru olmadığını bilmenin hayal kırıklığı ile silerken kağıtlarını mutlaka yırtarlar. Sessiz harflerin arka arkaya geldiği kelimeler onlar için tam bir kabustur. Tahtadan ya da kitaptan kopyalama konusunda çok zorlanırlar. Disgrafinin tedavisi. Disgrafinin tedavisi yoktur. Ancak insanlar okul ve hayatı daha az zor hale getirmek için semptomlarını yönetmeyi öğrenebilirler. Peki bizler bu çocuklarımız için neler yapmalıyız? Şimdi sizlere bundan bahsedeceğim. Harf ve kelime hizalamasına yardımcı olması için geniş çizgili kağıt, grafik kağıdı veya kabarık çizgili kağıt kullanmasını sağlayın.
Disgrafi defteri de kullanabilirsiniz. Yazmak yerine yazmak için bilgisayar kullanmalarına izin vermelisiniz. Özensiz işleri eleştirmeyin. Sıkı çalışmalarını mutlaka övün ve olumlu destek sunun. Durumu kabul edin ve bu durumu çocuğunuzla mutlaka konuşun. Yazmadan önce stresi azaltmanın yollarını öğretin. Örneğin ellerini hızla sallamalarını veya ovalamalarını sağlayın. El kas gücü ve koordinasyonu geliştirmek için bir stres topu sıkmalarına izin verin. Ödevlerini tamamlamak için bolca zaman ayırın. Görevlerinin adı, tarihi ve başlığının önceden doldurulmasına, bu gibi unsurlara dikkat edin. Yazılı ödevlere mutlaka alternatifler bulun. Testlerde ve yazılı sınavlarda uzun süre bekleyin. Gerçekten yoğun, sağlam bir kalem tutuşu istiyorsanız, kızarmış patates kullanarak pratik yapmalarını sağlayın. Patatesleri sıkmadan kızarmış patates ile yazabiliyorsa bu kavramayı gevşetir. Tabii ki nasıl yazacak? Parmak boyası kullanarak. El kaslarını başka nasıl güçlendirebiliriz? Motor kontrolünü geliştirmek için başka neler yapabiliriz dediğimizde oyun hamuru ile oynamak destekleyici bir etkinlik olacaktır. Çocuklardan problemleri tahtadan kopyalamalarını istemek yerine ki bu disgrafisi olan öğrencileri dezavantajlı duruma düşürebilir, öğretmenler tüm sınıfa dağıtmak için önceden çalışma sayfalarını yazdırmalıdır. Dağınık el yazısı için düşük notlar disgrafisi olan bir çocuğu hayal kırıklığına uğratabilir ve çabasının değersiz olduğunu hissetmesine neden olabilir. Yazılı ödevlerin uzunluğunu azaltın. Matematik ve fen derslerinde gerekli problem sayısını azaltın. Yazılı ödevlerde öğrencilerin mümkünse tam cümleler yerine, burası çok önemli, tam cümleler yerine anahtar kelimeleri kullanmalarına izin vermelisiniz. Bu öğrenciye soruyu doğru cevaplama fırsatı sunarken el yazısıyla uğraşmak için gereksiz zamanı kesinlikle azaltacaktır.
Yazı ödevlerine sözlü alternatifler oluşturabilirsiniz. Bazı yazım hatalarına izin vermelisiniz. Çocuğunuzu cümleleri yazmadan önce bir ses kayıt cihazına dikte etmesi için teşvik edin. Bu konuşma becerilerinden yararlanacak ve dil bilgisi ve söz dizimi ile uğraşmadan yalnızca harf oluşumuna odaklanmasına izin verecektir. Çocuğunuz için bir katip olun. Disgrafisi olan hemen hemen her çocuk yazma içeren herhangi bir ev ödevine direnir ve sonuç olarak basit ödevlerin bile tamamlanması saatler sürebilir. Çocuğunuzun yazma isteğini arttırmak için elbette sınırlı bir kapasiteyle onun adına yazmayı kabul ederek üzerindeki baskının bir kısmını üstlenin. Örneğin bir paragraf yazarken ilk cümleyi çocuğunuzun dikte ettiği gibi yazabilirsiniz. Yani çocuğunuzun kurmuş olduğu cümleyi ilk önce sizler yazacaksınız ve çocuğunuz bir sonraki cümleyi yazabilir. Ödev tamamlanana kadar bu böyle devam eder. Bu ev ödevinin süresini kısaltır, çocuğunuzun stresini azaltır. Ve onu bir sonraki cümleye bakmaya ve düşüncelerini buna göre planlamaya zorlar. Çocuğunuzdan kelimeleri yazarken söylemesini isteyin. İşitsel geri bildirim beynin çeşitli alanlarını meşgul ederek öğrencilerin odaklanmalarına ve çabalarını izlemelerine yardımcı olur. Harflerin mükemmel olması gerekmez. En azından oldukça tutarlı ve okunaklı olmalıdırlar. Çocuğunuzun her zaman aşağıdan değil, üstten harfleri oluşturduğundan emin olun. Disgrafisi olan çocuklar için bu bir tuzaktır. Çocuğunuzdan parmağını kullanarak havada, kuma veya boyaya yazmasını isteyin. Öğrencinin dokunsal bir hafıza oluşturmasını sağlar bu. Parmaklarda kas hafızası oluşturun. Çocuğunuzun baş parmağını, işaret ve orta parmağını olabildiğince hızlı bir şekilde düz bir yüzeye yerleştirilmiş bir çubukla yukarı ve aşağı hareket ettirmesini sağlayın. Bir harfi veya kelimeyi hissetmeye veya odaklanmasına yardımcı olacak aktiviteler deneyin. Örneğin parmağınızı çocuğun sırtında veya avucunda bir harf yazmak için kullanın.
Kıstırma alıştırması yapın. Nasıl mı? Cımbız ya da maşa yardımı ile masa üstündeki baklagil parçalarını toplamaya çalışmak parmaklarını güçlendirir ve kalem tutuşunu geliştirir. Çapraz vücut koordinasyonu gerektiren fiziksel egzersizler yaptırın. Örneğin ayak parmaklarına dokunma ve yel değirmeni hareketi gibi. Hikaye anlatımı uygulayın. Disgrafisi olan çocuklar genellikle düşüncelerini organize etmekte sorun yaşarlar. Yapılandırılmış hikaye anlatımı uygulayarak çocuğunuza yardımcı olabilirsiniz. Örneğin, yatma vakti geldiğinde gününden bahsetmesini isteyin. Ona sorular yöneltin. Kağıt labirentleri oyunu oynatın. Disgrafiye sahip olmak çocuğun akıllı olmadığı anlamına gelmez ve disgrafisi olan çocuklar yazı yazmakta zorlandıklarında tembel olmuyorlar. Ancak gelişmek için fazladan yardıma ve desteğe ihtiyaçları olduğunu sakın unutmayın.